Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben Betül Hanım'a bakmıştım. Kendisi burada mı acaba?
Bugün temizlik günü. Ancak öğleden sonra gelir.
Ya. Nerede bulabilirim kendisini?
Annesinin pastanesinde bulabilirsiniz.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
<laughs> Amirim nasıl buldum sizi? He?
Sen nereden çıktın lan?
Amirim size bir sürprizim var.
Ne sürprizi lan?
Ya kertenkeleyi yakalamanıza yardımcı olacak bir sürpriz amirim.
Levent, lafı geveleme, söyle.
Tamam söylerim ama yani söyledikten sonra siz de hastaneye geri döneceksiniz. Ya zaten buruklusunuz amirim. Yani ben de vicdan azabı çekiyorum sizi hastaneden kaçırdığım için ya.
Levent.
E, yani söz vermezseniz de söylerim tabii ben. <sighs> Amirim sizi vuran adamı bulduk biz.
Ne diyorsun lan? Nasıl?
Ya ben hastaneden çıktıktan sonra bana karakoldan haber geldi. Ben de karakola döndüm, karakolda o adamı yakalamışlar. Sizin üstünüzden çıkan mermiler o adamın silahından çıkmış.
Nerede lan şimdi adam?
Daha işte orada arabanın arkasında.
Ne demek burada?
Arabada, arka koltukta.
Oğlum manyak mısın lan sen? Niye çıkarttınız lan adamı karakoldan?
Ya amirim rahat olun, bürokrasiyi ben hallettim. Tatbikat için çıkartıyoruz diye form imzaladım. O kadar.
Ha böyle düşünün yani.
Tabii tabii. Hem onu buraya getirirsem sizi de hastaneye tekrar geri döndürürüm diye düşündüm. Nasıl?
Hemen senin düşüncen kafanı.
Ya.
Ne biçim bir adamsın lan? Doğru dürüst şeyler düşünsene. Burada mı lan adam? Çıkart şunu.
Burada, burada.
Çıkart. Aç şunu. Aç kapıyı.
Aç kapıyı lan. Çık lan dışarı, at kuyruk. Çık.
Çık. Çık dışarı. Kimsin lan sen? He? Kimsin lan sen? Niye vurdun lan beni? Kim için çalışıyorsun lan sen?
Beni kertenkele tuttu.
Vay şerefsiz.
Çatıya çıkmam için talimat verdi. Ellerim başımın üstünde çıkınca silahını hazırla. Karşımda konuştuğum adam da silahının horozunu kaldırınca onu vurmamı emretti.
Ulan kertenkele. Demek o yüzden böyle rahat çıktı karşıma, ellerini kaldırarak geldi. Sonra?
Sonra başının ucuna geldi. Öldüğünden emin olmak için. Ama başka bir aracın geldiğini görünce de kaçmak zorunda kaldı.
Ulan yarım bıraktığı işi tamamlamak istedi ama başaramadı. Ulan kertenkele, ben seni yakalayacağım. Yakalayacağım ve bu işi tamamlayacağım. Yarım bırakmayacağım. Sokrat kim lan? Tanıyor musun Sokrat'ı?
Sokrat. Sokrat'ı tanıyorum tabii. Bu filozof işte, felsefede filozof. Yani lisede öğrendiğimiz kadarıyla biliyoruz ama konumuzla ne alakası var onu anlayamadım.
Lan! Alın lan bunu. Al içeri.
Ya Şevket espri mi yapıyorsun lan sen amirime? Geç şuraya. Adam zaten buruklu. Adam buruklu zaten. Geç otur.
Duydun değil mi Levent? Kertenkele beni öldürmek istiyor.
Ya amirim belki de yalan söylüyor. Niye inanıyorsunuz buna ya?
Levent, hadi karakola. Hadi.
Hastaneye bırakalım sizi.
Levent git. Hadi.
Ya daha ne gidiyorsunuz? Adam bulduk işte ya.
Levent işim var. Hadi git.
Amirim buruklusunuz zaten.
Levent git ya.
Tamam siz gidin gideceğiniz yere kadar. Ben bekliyorum burada ya.
Levent.
Ya bakacağız biraz size.
Az kaldı kertenkele. Az kaldı. Bebeğimin intikamını alacağım lan senden. Az kaldı.
Amirim geleyim mi?
Az kaldı.
Abi.